O kız sana aşık, görmüyor musun?
Ya ben de ona aşıksam? Ya Ayşen'e aşık olduysam?
Temizlik mi yapıyorsun?
Yo, öyle ortalığı toparlayayım dedim biraz.
Biraz ara ver bari. İyice kapattın kendini odaya. Bize bozuldun diye çıkmıyorsan onu bilemem tabii.
Ne bozuğu? Hem ben yanına gelecektim zaten şimdi. Babanla barıştınız mı? Çok üzülmüştü o.
Biz baba kızız Ayşen'cim. Merak etme, aramızda küslük olmaz.
Sana böyle söyleten bir baban olduğu için çok şanslısın.
Ben babamı değil de annemi düşünüyorum aslında. Annem sana çok kırıldı. Çok.
Biliyorum. Ben Üftade Hanım'ı kırmak istememiştim. Sadece müştemilatı yaşatmak istedim.
Tamam canım, yaşasın müştemilat. Yani o konu kapandı gitti zaten. Annem çok hassastır Ayşen. Öyle odalara kapanıp tavır yaptığını düşünürse aradaki buzları hiç eritemezsin, ben sana söyleyeyim. Ay açıkça söylüyorum, annem öyle surat asmaları falan gelemez. Bavullarınızı toplayın gidiyoruz der. Olur biter yani.
Ne gitmesi Feride? Ben ne yaparım siz giderseniz? Şurada 2 ayda aile oldunuz bana. Benim sizden başka kimim var Feride? Hem benim canım başka şeye sıkılmıştı. Onun için odaya gelip kapandım.
Onu biliyorum. Onu biliyorum da ya biz bütün düzenimizi bozup buraya senin için geldik. Yani sırf sen yalnız kalma diye. Sana kıyamadığımız için. Ya biliyorsun. Ya annem bu gerginliği daha ne kadar çeker, ne yapar hiç bilemiyorum. Hani ben sadece dostun olarak söylemek istedim bunları. Ben bir anneme bakayım o zaman. Anne, dediklerini aynen söyledim. Birazdan gelip ayaklarına kapanırsa hiç şaşırma.
Hiç şaşırmam. Ben bilirim böyle ezikleri. Ne kadar üzerine basarsan o kadar kıymetini bilirler.
Eline sağlık.
Çok güzel olmuşlar. Fatih. Geçti değil mi artık? Eskisi gibiyiz.
Sen ne yaparsan yap, kardeşler arasında küslük olmaz.
Ne kadar uğraştın. Emeğin büyük. Senin elindeydi.
Abartma. Alt tarafı usta ne diyorsa onu yaptım.
Prenses. Koltukların sonuna gelmiş ha.
Biraz gecikti. Fatih tembellik yaptı herhalde.
Benim gitmem gerek. Sonra görüşürüz.
Ne oluyor size? Ya birbirinizin yüzüne bakmadınız.
Abartma Süreyya. Fatih'le ben her zamanki gibiyiz.
Yalan söylüyorsun. Ya konuşmadınız bile.
Fatih ne zamandan beri bu kadar önemli?
Ne demek istiyorsun? Yani siz de kardeş gibi büyüdünüz. Senin için de önemli değil mi?
Evet, kardeş gibi büyüdük. Ama kardeş değiliz.
Ne okuyorsun sen? Neye daldın?
Bak, müzayede haberleri her yerde. Ama kapımızı çalan yok. Belli ki bu yıl davet edilmeyeceğiz.
Bizim soyadımız Katipoğlu. Buradaki bütün tabloları, bütün vazoları o müzayededen aldık biz.
O günler eskidendi Feride. Eskiden. Katiboğlu soyadını duyan bütün kapıları aralardı. Ama şimdi bak, oturmuş köşemizde davetiye bekliyoruz. O müzayedeye katılamazsak prestijimiz bozulur. Yerin dibine gireriz Feride.
Ben de şimdi davetiyelere bakıyordum Hülya'cığım. Dernekten kurye gelecek, ben de yedek listeme göndereceğim. Peki canım. Sevgiler tatlım.
Ah, hoş geldin hayatım. Erkencisin.
Hoş bulduk anneciğim. Hangi davet için bunlar?
Müzayedeyi unuttuğunu düşünmek bile istemiyorum Savaş. Biliyorsun bu dernek için çok önemli.
Sadece dernek için değil, hepimiz için önemli.
Hı.
Atabeyler de davetli mi?
Dalga geçiyorsun herhalde. Biliyorsun komitedeyim. Katiboğlu ailesinin adını bile geçirmedim. Bu yıl davetli değiller ve mesajı da alacaklar.
Anneciğim derneği ara, Ayşen Kaya adına davetiye çıkartır.
Ayşen mi? <laughs> Şaka mı bu?
Ne diyorsam onu yap. Sen rica ettikten sonra ekstra bir davetiye çıkartmaları sadece 5 dakikalarını alır.
Savaşçım bak, bu müzayede herhangi bir davet değil. Her şeyin bir sınırı var. Yani ben Ayşen'i orada düşünemiyorum bile.